Ya. Biz geldik. Merhaba. Merhaba Gülşah. Taner hoş ya. geldiniz. Buyurun. Taner ben. Ben de Bora. Memnun oldum. Buyurun buyurun. Eee Taner işler nasıl şirkette? Valla Sinem şirket durgun bu ara. Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e. Meslek ne acım ne iş yapıyorsun? Acım ben Taner özel bir şirkette. Ben kendim söyleyemiyorum. Tobi söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin. Özel hadi bir şirkette yazılım mı? Hadi ya. bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha ben de antrenörüm. spor salonunda. Falan hadi, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş. Allah Allah ne bu ya ne biçim davranıyor? Ay bu gene huysuzlandı dün uykusunu alamadı. Ya da. Siz ya uyku, siz uyku mu geldi? Bir alışalım bir konuşuruz yani. Allah, Allah. Huysuzlandım. Ne şey Gel ya. bakayım altını mı ıslattın? Ne yapıyorsun? Sen? Yo altın kuru senin ne oldu ki acaba? Aa o zaman diş çıkarıyor ondan. Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsun. Hayır! hayır, hayır. Delikanlı gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun sen böyle? Sen mümür bey valla ben şeyi ya, ya. Sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kendini. Ya sadece alayım. ekmek <laughs> aldım eve gidiyordum ben. Ha ekmek mi aldın? <laughs> tamam o zaman sen git hadi. Tamam. Hadi tamam yok o zaman bir şey yok. Çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Bu kalaya bak biliyorum de. Gel sen buraya sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğinle getir. Ha, geleyim içeri ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha ekmek tamam o ekmek zaman. Ekmek çok mu şey, tamam. Çavdarlı istemişler ya, Yanlış ama. Tam burada nasıl daha mı iyi? Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp ek... <laughs> Çok iyi bunları izlememiştik. Mekfest'te bir araya geldi. Nere <laughs> nere ekmek almaya. Nere <laughs> nere Şimdi sizde. <laughs> Ekmek almaz. Sağ <da>. koruma. <laughs> Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum. h bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz. Tamam. İndirimlerin farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekiyor. Tamam. Başka bir şey yok değil mi? Ekipmanları getirdiniz mi? Ha getirdim. Hepsi burada. Tamam. Bunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok o, mu? Alt tarafı tel ya. Yani. bir 450 TL fark ödemeniz evet. bir de ben abonelinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10 bin lira. O da var. O ya ben size oluyor. güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Ben, de bizim şey kızı özel üniversiteyi <laughs> yazdırdım yani. 26 ya o kadar doğru, doğru ki. koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76.000 liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta bir 1 GB ver hadi ver. 1 GB hediye edelim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB çeker mi ne dersin? Abicim ablacım naz yaptığım yok internet çekmiyor. buldum. pezevenk buldum adını yoldukça yoluyor valla. <laughs> hadi 5 GB çeksin artık şu internet. ama kimse... Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Bulamıyorsan boşver ya. Dur bulacağım dur. Bu ilişkiyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa, o zaman saçların böyleydi. Daha var. Aa bu bu hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü? Öyle <laughs> bırak Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Biraz daha lazım. Ha daha var. Tamam. Ee, nerede bu en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. Abo. 3000 tane fotoğraf video var burada. kodumsa sabul. Böyle yazın çekilmiştim. Üstünde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hani gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştığım Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni. Şu mu ayyoko değilmiş dur. Şuralarda bir Sani. saniye. Tamam arama artık gördüm. Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen. Anla mizah. Şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım? İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırırsın. Ha, sıran mı? Tamam, tamam. Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen. Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi git. Ne oldu? Hakkını ya. aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan? Buyurun sıradan lütfen. Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama. Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç hadi. Geç geç. Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapma. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu. Yok. Yapma gözünü seveyim. ana ben senin sıranı mı yapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye ölmüşüm ana? Aa vallahi mi? Ne, ne? ne oldu? Hiç ne utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın Bu, yaşlı çocuklar, bu ne niye Hepsi saygısın. Bu çocuğu bunlar ana. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadından Terbiyesiz. Kimi? yapıyorsun? Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hadi geç şimdi gel. Sağ ol oğlum dur gel. Sana çok teşekkürler çok. Abi ya da bir şey geliyor. Üniversiteye giderken metrobüse arada tıkışan teyzeler ve kendilerini her zaman haklı bulmaları. Sonu çok sevindim. Tamam ama büyük para kazandığın zaman bize ödeceksin. <laughs> bayağı. <başlamalı>. Tamam tamam ödeyeceğim <laughs> tamam. Heh, sen de bize alacaksın. <laughs> tamam tamam gidip oynayalım. Evet, tamam. 800 2000. vay be ilk maaşımı aldım. E ee, para kazandın hadi öde bize şimdi aldıklarımızı. <laughs> ne ödemez anne? Kaç yıl önceki bilgisayar çöp oldu ki? E ama ödeyeceğim dedin. De al 200 lira vereyim yani. E 200 lira değildi ki o bilgisayar. <laughs> sen ciddi misin ya? Ay şaka yapıyorum oğlum ben takılıyorum sana hiç para aldım hiç. Nasıl şaka bu? Oğlum sen kimsin heralemin parasına çöküyorsun lan gundi. Abi ne çökmesi? Kimin parası? Ne oluyor? Kes lan, gevşek. Ester, dök benzeri yap dükkanı. Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme dükkan değil, bizim ev burası. Konuşma ılık, parayı ver. Konuşma. Anne ne gerek vardı böyle bir şeye? E ver o zaman parayı oğlum, konuşma. şu bizim yirmi bu senin. Gibi. Yok artık. Allah, bunlar güzel laftan gundi. anlamaz. Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın. Bunların anası evladım öyle demeyelim. Annesi benim yani. Ben sana mı dedim abla ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzin abla ya. Çok sıcak. Bir tanem. Tamam lütfen bir dur. 40 derece zaten ama ne olur ya. Ya biraz sarılayım şöyle özledim hadi. Ya lütfen zaten sıcak. Bir de senle uğraşmayayım. Bir dur bir hadi. Çık. Ya kaçma gelsene biraz sarılacağım alt tarafı canım işte Efendim lütfen tamam çok ateşlisin ama şimdi değil lütfen git sarılma ya. Tamam o zaman biraz elini tut şunu. Gel gel bir. Bir tane tamam. Akşam sarın Ne olur şimdi değil. Abi nefesim bile boğuyor ya lütfen. Sarıl can. Bana sarı, asla sarılamazsın. Sarı, sarı. Ya bırak, vıcık vıcık elin. Ya elin yanıyor Allah. Baba çok güzelmiş. Bunu alalım mı ya? Hah. Ne kadarmış o? 200. Biz pahalıymış. istan beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim. Çok teşekkür ederim ya. Ha, beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin? Oldu anne oldu. Çok sağ olun valla. Ha iyi. Ama bak unutma. Baban kendini hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varıyor. Hep size ya. Bak. yıldır aynı kaza giyiyor, 6 aydır aynı sandviç yiyor, 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor, bir cümle bir cümle, Bir tip de yenisini almayayım param harcanmasın, çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları yap hatırla. Ya ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş 70 lira hiçbir şey. Çok mu beğendin? Beğendim güzel valla, varsa beğendiğim bir şey sen de al. Yok ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak, 4 yıldır aynı tülbendi tak. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bakın 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama. Ben konsere gidince bu da alındı. Da. Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var. Muhterem çok takılma kelimelerine. Neyse ondan sonra... Olsun kimse bana bu diyemez. Al dedim bu. Ne oldu bir şey mi eksildi? Kardeşim biz kalkalım artık. Sizle oh. ne alakası var kardeşim? İskenderimize tartışıyorsan boş versin. E, aynı ortamdayız hani tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle. Çinik alakası yok abi gibi. sen rahatına bak ya biz tartışırız ne varmış yani? Yok orada? be siz takılın ne olacak? Öyle mi? İyi kalk hayatım. ne oluyor lan? Bunun normali bu abi sağ ol ya. Ne diyorsun kızım sen bir daha söyle bakayım. Bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük oğlum. Ne dedin duyamadı bir daha de... ne? Ana adamı vurdu manyak. Allah Allah kardeşim ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Oynayın Allah'ım ya, ya. siz niye giriyorsunuz? Oynasanız hadi ya ana. <laughs> Kolay gelsin. efendi biraz beklemeniz gerekecek. Ay İçeride ya ben gerçekten. Kişi. İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor. Diğerleri oturuyor. <laughs> Ee, onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef. Baba o aradığım bilgisayardan yokmuş. Ben başka bir tane bulacağım. Hadi hallet. Affedersiniz. İşiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım. Al hanım bir tak bakayım. <laughs> Yok daha bulgurlar yemeyecek. Ya ben niye açım sürekli? Ben yine acıktım. Ya yarım saati var bunun. Sen yok. Oğlum başka bir tane buldum ama 7000 bin lira diyor. Bak babaannen orada onunla da. şu alacak ben almıyorum Yok 7 çok ben 5000 bin veririm dedim bak 5000'e pazarlık yap. Alo Rüstem bir AVM'ye gelsene bir pazarlık yapılacak ya sen iyi yaparsın. Tamam. Az önce yemekten geldi. Ee, Güvenlik Bey e, kızım çıkıyor Rüstem de bir akrabamız var o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişiklik. Rüstem abi gel sen gir ben çıkıyorum bu arada. Oğlum bir saniye sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki ben yerimi ona veriyorum. Saygılı ha olun, galiba. saygılı. İnsanlar arasında ama aile oluyor. oldukları için yapabileceğim bir şey yapıyorum. Nasıl yani? İçeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi bu mu yani Kaç puan almışsın oğlum sınavdan? Ama 343 almış Alo daya nasılsın? İyisin iyi ben de sağ ol. Olan kaç aldı? 417 Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaklı <laughs> onu arayalım. Salak teyze. Ya sana ne nasılım iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle. 269. Oo sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı? kesme. 202. Uf uf uf. Sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya bir hale bizde kaldı. Kim arayayım? Bacana ara. Onun oğlu disteksi. Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. B. Alo. B, B gören. Bacana. Oğlan sıçtı mı? He barajı geçemem. Eee o bizimki 2 102 ya hey, iyi iyi hadi Ne yapsak kime arasak barajı geçememiş ki ya Dur bir amcama oğlunu arayalım o batırmış İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi Oğlum sen de ana sınıfı karnet çıkar Alo amca bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi? Ne demiştim Max'e? Abbo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce hadi amca Ya bak Kevser bu benim en küçük torun he ee? Hmm. Ee, sen tanıdın mı onu kim o? Hatırlamadım onun dedesiyle senin alacağın kardeş. Çocuklarının kayınçosu Çocuklarının kayınçosu Lan içki güveysi kimmiş hadi söyle bak yeme. Onun kayınçosuyla senin alacağın. Öyle değil <laughs> bak. Anne zorlama çocuğu bak. Öğrensin çocuk kimmiş söyle. <laughs> Ekti böyle bir şey söylemedim ya. Ha evet demiştim özür dilerim. <laughs> Kusura bakma. Öyle değil! Düzgün söyle kim? Allah Allah! Tamam oğlum, alalım oğlum. Öğrenci bu! Bu iş burada bitmedi. Söyledim. Sakın bak, ses çıkartma gebertirim. Heh, kim şu hatırladın mı? Bak bakayım. Onun amcasıyla benim teyzemin çocukları kardeş. Kimmiş söyle. Onun teyzesiyle amca... Hayır öyle değil! Onun teyzesiyle... ...kızı...